Abin ne kadar duygulu bir adam olduğunu bilirsin Filiz.
Hı hı.
Seni çok sevdiğini ve senin için her şeyi yapabileceğini unutma.
Bir daha sevdiğim kadınları zerre kadar üzecek olursan döverim seni. Daha ikimiz.
Aynen ben de böyle dedim. Neyse dur bakalım, Allah'tan ümit kesilmez. Haftaya daha çok var. Belki fikri değişir. Filiz. Allah Allah. Hangi Filiz acaba? Dur bakalım bizim yalancı şoför buna ne uyduracak?
Müsaade ederseniz.
Ha, etmesen bakmayacaksın yani. Alo?
Alo?
Kim bu Mehmet Tanver?
Filiz iyi misin?
Kim bu Mehmet Tanver?
Hacer anneme git. Bir cüzdan varmış, almaya geldim de.
Abi bırak bu Da Vinci şifrelerini. Bana Mehmet Tanver'in kim olduğunu söyle.
Git dediğimi yap Filiz.
Hemen buraya gel abi, konuşmamız lazım.
Gelemem Filiz.
Gelirsin.
Oğlum Tarık, bir bahane bulup gece otelden kaçman lazım. Of, yine mi yalan? Ama başka çaren yok. Ee, Naz Hanım?
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Hemen İstanbul'a dönüyoruz. Belgin Tekelioğlu aradı. Buradaki işimiz bitmiş. Hayret. İlk önce kızı seni arar, arkasından annesi beni. Neyse umurumda değil. Bilmek de istemiyorum zaten. Ne bakıyorsun, git eşyaları indir. Bitti sınıf arkadaşım arkadaşı ayağı. Aynen şoförümsün yine. Evet bakın siz de duyun. Kendisi aslen şoförümdür. Herkese söyleyin. Biz gittikten sonra herkes bilsin.
Annem de işe karıştığına göre İstanbul'da ortalık bayağı karıştı.
Bak hala duruyor. Git eşyaları indir demedim mi ben sana?
Ee, emredersiniz.
Ay inanmıyorum ya. Ben bir de bunda dağa gideceğim.
Bir de çerçeveli resmini yaptırttı Belgin teyzenin. Belgin teyze spor salonuna gelince veriyorduk çalışanlardan birine. Böyle karşında tutsun diye. <laughs>
Çok komik değil mi anneanne?
Bilmem. Sadri sürekli sana bakıp anlattığından ben bir şey duymuyorum.
Aa, aa. Olur mu öyle şey Hacer anneciğim? Ya ben Ayşe'ye bakıyorum ama aslında Ayşe sana söylüyorum. Hacer annem sen anla durumları yani.
İnsan patronunun çevirdiği numaraları sağda solda anlatmaz Sadri. İş ahlakı denilen bir şey var.
Ama burası sağ sol değil ki Hacer annem. Aile içinde muhabbet.
Sen ne zaman girdin aileye Sadri?
Aman anneanne, Avrupa Birliği mi bu? Şu zaman başvurdum, bu zaman girdim. <laughs> Ben kapıya bakayım.
Bak bak, aileye girmek isteyen birileri ise hemen al.
İyi akşamlar.
Filiz?
Ya Hacer anne, sende bana verilecek bir şey varmış.
Kötü mü çaldık acaba? Otelin sahibi beğenmedi de Belgin Hanım'ı arayıp bizi kovduğunu söyledi belki de. Senin gitarın akordunda vardı bir sorun. Elli kere dedim sana salona girince kontrol et diye. Oda sıcaklığı değişince gevşeyiveriyor oteller. Akort makort kalmıyor. Ama maşallah. Girer girmez üç beş kişi alkışlayınca gaza gelip drilling drilling drilling.
Hızıma ve enerjime ayak uyduramadıysanız o sizin sorununuz. Ben konser mahalline girerim. Girdiğim anda solomu atarım, seyirciyi büyülerim. İşinize gelirse.
Kusura bakmayın Sayın Paco de Lucia. Haklısınız. otuz beş senedir konserlerinize böyle başlarsınız siz. Ne ukalasın sen ya?
Ee, biz bu mesleğe otuz beş senesini vermiş uluslararası sanatçılarız. İzin verin de biraz ukala olalım. Ve de otuz beş senelik tecrübemle şunu söyleyebilirim. Muhteşem bir konser verdik. İkimiz de harikaydık. Hele siz, kıyafetinizle, makyajınızla ve sahnedeki duruşunuzla oradaki herkesi büyülediniz.
Herkes.
Evet, herkesi.
Sen de dahilsin yani buna.
İster miydiniz?
Niye aramış seni?
Kim?
Filiz Tekelioğlu.
Ee, şey için aramış.
Ama neyi düşün, bu sefer mantıklı bir yalan uydur. Ne o, bulamadın mı düzgün bir yalan? Aa, ama sende bir performans düşüklüğü seziyorum Tarık. İşin ilginci, sen Filiz Tekelioğlu'yla telefonda konuşurken annesi de telefon açıp bizi geri çağırıyor. Ne tesadüf ama. Yoksa değil mi? Yoksa Filiz Tekelioğlu'nun sana olan aşkı depreşti de Bora'yı bırakıp sana dönmeye mi karar verdi? Annesi de destek mi çıktı bu duruma? Ve daha birçok sürpriz gelişme Yalancı Şoförüm dizisinin bu bölümünde. Sakın kaçırmayın.
Evet, ben de dahilim.
Ne?
Sen de dahil misin buna diye sormuştunuz ya. Evet, dahilim. Cello çalarken beni de büyülediniz. Sebebini de buldum. Çünkü cello çalarken konuşmuyorsunuz. Ama cello'yu bırakıp konuşmaya başladığınız an büyü müyü kalmıyor.
Şarkı söyler misin bana?
Neden?
Çünkü sen de şarkı söylerken konuşamıyorsun.
Nemi düşmüş gözlerine, ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Gecenin nemi düşmüş gözlerine, ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluta tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Güneşte demlerim senin çayını, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben senin su çarkına çomak sokarım. Ben senin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Ama şarkıyı bitirip konuşmaya başladığın an çekicilik mekicilik kalmıyor. İşte böyle sayın yalancı şoförüm. Kısasa kısas. Bana laf edersen daha beterini işitirsin. Ee, yok mu başka şarkı?
Yok, bitti.
Ne?
Bildiğim bütün şarkıları söyledim. Başka kalmadı. Eh, şarkı söyleyemeyeceğime göre sizin için hiçbir çekiciliğim kalmadı. E çekiciliğim kalmayınca hiç çekinmem. O yüzden daha fazla canınızı sıkmadan ben aranızdan çekileyim. Yani siz ve arabanızın.
Ne bekliyorsun? Gelip sana lütfen bin şu arabaya, beni yalnız bırakma diye yalvarmamı mı?
İstediğiniz kadar yalvarın. Bana sürekli yalancı şoförüm diye hitap eden birinin yanında bir dakika durmam.